Bu ne?
Hayalindeki gamidir son perde. Naps atıkça çalışacaksın, çalışacaksın, çabalayacaksın. Sonrasında şık kadınlar ve sonsuz olasılıklar. Tırmalayacaksın, tırmalayacaksın.
Beyler Mertcan Bahar'ın tayfa beni inanılmaz aşağı doğru çekiyor. Burada bir şeyler halletmemiz lazım. Alo.
Kanka chatte olay.
Bak adamlar Bak adamlar iyi editler yapıyorlar chat. Böyle olmaz.
Bizi bir halı saha toparlar bence, ne diyorsun?
İmparator.
Adem evvelinden beri bir yanımız noksandır. Neyle gelsin? Beni bu alemde divane gibi gezdiren.
Bizim ekibin Bilal Hancısı harbi Baran şey diyor, Baran diyorum, Bone oldu ya. Hiç de yani beklemiyordum harbiden. Hani Bone olmaz diyordum ya. Oğlum bak yapmayın şunları yine ya. Salak saçma şeyler. Bu ne ya? Tat kaçırıyor ya.
Ben kalbimi
Sorarsan nerede diye bir konum. Kalbimin ortası seninle dolu. Sanırım seninle olacak sonum. Dağıttım neyse topladım yolu.
Bu ne ya?
Yeminim olsun yakacağım eminim istemiyorum.
Kanka bu nasıl, bu fotoğraf ne amına koyayım ya. Oğlum goril fare niye beni... Hacı siz psikolojik manyak mısınız? Deli misiniz? Bu ne ya?
Çok yoruldum belliydi zaten terlememden.
Yakışıklı yayıncı Vitema. Hadi bakalım.
Bunun aynısını çekeceğim.
Oğlum yapmayın şunları, yapmayın ya.
Oğlum bu az önce aşağıdaydı.
Bunlar ne ya? Arkadaşlar peki bir şey sorabilir miyim? Sweet Bonanza oynayabilir miyiz? Yakışmadı Elraenn. Öyle de demiyorsun mu? Aga bir şey söyleyeceğim. Aramızda kalsın. Şimdi götüme bir gondiklemediğim kaldı. Gondiklettirmediğim kaldı. Ya şimdi şöyle. Güzel bir şey zaten ama genel olarak hani o bildin ya az çok. Doğru söylüyor bu konuda. Sağ olasın, çok teşekkür ederim. Bugün biraz daha iyiyim ama vallahi billahi. Arkadaşlar oğlum benim Türkçe bir tık gelişmiş gibi ha. Daha iyi gibi değil mi? Bence. Her düşünceni dile getirme. Samimi ol fakat basit olma. Beni izle ve sigma ol. Bu ne ya? Şey apokalipsere benzemiş bu.
İsmail Dalgıç motivasyon konuşması.
Hadi bakalım. Ben ehliyeti otomatik alacağım.
Bak istediğinizi söyleyebilirsiniz baba, yani artık manuel araba kalmadı ya, ben sana öyle söyleyeyim ya. Bu ne, CZN Burak benimle aynı ceketi giyiyormuş.
Ne?
Al işte. Al bak benim ceket. Baran.
Düşün, büyüklüğü düşün.
Vallahi billahi. İnanılmaz ya. Bu ne ya? Oğlum.
Aa, lan lan geç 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 kaydır.
Bir sarışın bir esmer, kızları çok üzersin. Tarabya'da villası, çapçaplı arabası. Her gün barlarda gezer, İstanbul hovardası. Tarabya'da villası.
Emir o akımı birileri çekti, 20 milyon falan izlendi. Biz daha seninle ne zaman yaptık ha o akımı?
Hangi akımı? Göremedim.
Bu var ya, alıyor çekiyor kendini öpüyor ya. Biz onu bir sene önce falan yaptık seninle.
Çapçaplı arabası. Her gün barlarda gezer, İstanbul hovardası.
Bende de bir geylik var harbiden. Bu ne ya? Bak ben bu yüzden girmek istemiyorum baba ya. Vallahi billahi bak ben bu yüzden girmek istemiyorum ya.
Ne yapayım ya? Gelmeye çalışıyorum yanına.
Bu ne ya?
Dostlar herkese selamlar öncelikle. Hepsi burada efsane Kasım'ın fırsatlarına özel Tekno Çarşamba ile 8 Kasım'da. Dostlar herkese
Ay.
You got no fucking idea what it's like to be number one.
Mad liberator, death operator.
Ulan Mone, ulan Mone, ulan Mone. Bu neymiş lan? Hocam biz simülasyondaysak bize 2018-2019 yılında böyle bir ilk zamanlarını bir hafif çıtırından bir daha bir yaşatabilir misiniz? Lütfen ya. Vallahi billahi bak sonra geri dönelim. Bir hafta ya. Bir hafta bak. Vallahi billahi bir hafta ya. Çok güzelmiş ya eskiden. Vallahi her şey daha böyle doğalmış yani, anladınız mı? Şimdi boş ver ya. Hocam biz Baran sen 2018'de Cikik TV'ydin. Orospu onun neyini özledin amına koyayım? Razer klavyem Razer masum diye şey yapıyordun ya.
Gerizekalı, en azından mutluydum.
Ha.
Ah lan.
Doğru diyor adam. Adam doğru diyor oğlum.
Şöyle güzel bir yükseltelim arkadaşlar. Bolca Eray Can Özkenar olarak, ailesi olarak buradan herkesi ekrana basın arkadaşlar. Takip edin arkadaşlar. Aynen öyle. Ben o mahalleye yine gelirdim. Evde çocuğum uyuyor.
Oğlum bu harbiden Bone ile benim NPC'm amına koyayım. Bu ne ya kanka? Bu ne oğlum ya?
Ya amına.
Oğlum bu adam fotoğrafları nereden çıkıyor kanka? Bu ne bu? Bu nereden çıktı ya? Eski video. Bakalım. Ateist Baran.
Kadere inanır mısın Neo? Hayır. Neden?
Çünkü ateist.
Bu ne ya? Daha ne varmış hocam? Bakalım. Storyler acil. Bakayım hocam storylere. Bunu gördük. Aa <laughs> Bedo bu şey mi? Sen onu buradan mı kestin aldın?
Kanka bunun şeyini söyleyeyim mi?
Ha bu ne? Bunun olayı ne? Bu kim bu arada?
Benim işte.
Hayır, kimden aldınız yani bunu?
Ben Anıl'ın şimdi şeyim ya. Anıl'ın sadıcı olacağım ya ben.
Nerede?
Ha.
Nişanda, düğünde filan işte sadıcıymışım öyle diyor Anıl.
He.
Şahitmişim. Takım elbise giymek zorundaymışım. Ben de takım elbise bana olmaz dedim. Şopladılar. Şopladıkları şeye bak amına koyayım. Sonra dedim Thomas Shelby gibi olayım dedim.
Nasıl yani?
İlkini yaptılar.
Bu arada
Ben takım elbise giyince böyle bak bundan olurum. Bundan olurum.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Ben eşofmanla gelsem nişana ne olur?
Ben de onu dedim.
Bozmaz.
Kanka.
Bozmaz değil mi?
Kanka ceket gelir.
Sadece
Ben dedim Eray kesin Paris Saint Germain şeyle gelecek dedim.
Evet öyle geleceğim kanka.
Ama oraya da Ya bari oraya öyle gelme amına koydum.
Ya kanka ben takım Abi giymem takım elbise falan.
ya.
İstemiyorum ya.
Takım giyme de başka bir şey giy en azından.
Pantolon gömlek çek yani, anladın mı abi?
Sen daha video.
Nasıl takım giyeceğiz?
Ayberk sen ne yapıyorsun oğlum? Fıtığı attırmışsın milletin amına koyayım ya.
Ne yapmışım ya?
Bu ne oğlum?
Sen kızlara ne yapıyorsun ya?
Sapık mısınız lan siz?
Taciz la bu.
Lan oğlum.
Allah Allah bunlar Ne ya?
Lan oğlum. Kaç yıl önce amına koyayım oğlum, 5-6 yıl. Lan falan oldu.
Oğlum var ya ben galiba bu videodaki evet.
Doğru.
Anladınız değil mi?
İşte korner bayrağı günün şanslısı sürekli hareket halinde. Yerinde zor duruyor.
Korner bayrağı sededit ne amına koyayım ya? Allah Allah.
En zor kararları en güçlü
Baran'ın futboldan men cezası, Kangasov Şampiyonlar Ligi kazanması, Eren yeniden Prime sezon, Order'a Big Mac yasağı.
iradeler verir.
B demeyen karı.
En zor kararları en güçlü iradeler verir.
C mi diyorsun sen?
Ben B'ciyim.
B.
Senin abicim senin her halin prime.
Eyvallah dostum. Tamam ayarlayacağız sana İtopya'dan onu.
Ha işte bu.
Tamam eyvallah.
Ya baba bak benim ilişki hayatım bak bozuyorsunuz bak ama bu böyle olmaz ya. Allah Allah. Yok öyle bir şey ya.
Nereye gitti?
Geliyor geliyor. Yine güzel de. Bir dakika ya. Ben artık tadım kaçtı benim ya. Şunlara bak kanka, şunlar bunlar ne ya?
Ölsen en çok kim üzülür? Hiç kimse üzülmez ya. Hiç kimse.
Al Goril Faruk yapmış beni. Bu kim? Bu kim? Bunlar kim? Bu ne ya?
Ne spamlamış amına koyayım.
Oğlum bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan? Bunlar ne oğlum ya? Allah Allah.
Kör kütük aşıktım. Parası pulu yerin dibine batsın. Yemin ediyorum 10 milyonum da olsa ben bu adama bunu feda ederdim. Bana deseydi ki İpek biz...
Üzücü olay, gülmeyin bu arada harbiden. Üzücü hocam. Kangal Sigma'dan tavsiyeler. Kanka bunlar ne olmuş buraya ya?
Performans krem. Cinsel performans arttırıcı.
Eva var ya bir gün öyle bir rage atıp birimizi bir sikecek ki. Dur bakalım o kime patlayacak ya. Vallahi billahi.
O ne lan, sol üstte iticiler yazmış. Ha.
Hemen sinirlendi.
Hemen savundu, hemen savundu.
O ses çıksın baba. Hadi. Gelecek. Oturun hadi. Gelecek. Yük birikiyor şu an, dur.
Ekrem abi yayına döndü buram.
Şimdi. Abicim bak bunu bak. Biz anlıyoruz en azından bir hani şey olduğunda bunu gerçekten gerçek sanan bir kitle var ama bak. Öyle bir şey yok. İyi lan güzel bonus'a girdi amına. Bak Twitter'a atın. Bunu Twitter'a atın.
Suda arka.
Allah Allah.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne oldu lan?
Kim ölüyordu lan? Ne oldu amına koyayım ya?
Baran'a bir şey oldu.
Baran öldü herhalde.
Baran?
Bir şey yok, öksürüyor.
Bu neymiş lan? Bence en iyi forma kimin oldu biliyor musunuz?
Benimki mi?
Benim Rızcı 11.
Hayır.
Bu ne abi, hep birbirimizi dövüyoruz, bir şey oluyor ya.
Yoruma bak.
Adam akıllı bir klibimiz yok, hep romantizm ya. Bu kadın ben anlamıyorum ne istiyor yani.
Bu ne oğlum? Belediye mi dağıtıyor lan mavi tıkı? Bak bir tane köpeğin mavi tıkı var bak.
Oğlum bu eskimedi mi ya?
<laughs> Kediye köpeğe mavi tık veriyorlar. Yakında güvercinlere verecekler.
Allah Allah. CHP Konya Milletvekili ve baldızı. Bu zihniyetten ne beklersin ki? Abdestimi bozdurdu zındıklar. Paylaşalım ak dostlar. Herkes bu zihniyeti görsün. Bunu niye beni etiketledin kanka? Bak alttaki videoya baksanıza bir. Bir dakika şu ekranı bir kapatayım. Neyse bir şey yokmuş da yani.
Onun
Alttaki anınız.
Bu ne? Salaklar ya. Vallahi billahi salak bunlar ya. Ya yedik bu video var ya, büyük ihtimal şey olacak ya. Bu ne?
Öncelikle Türk halkının tekrardan başı sağ olsun. Gerçekten bu acıyı en derinimizde hissettik. Vallahi çok mutluyuz.
Güzel. Güzel hocam. Yakalıyor herkes şakaları yine. Bu ne?
Harbi halı saha lazım ya. Hadi ya iyileş amına koyayım.
Peki Tolunay maçında Hobbitemo oynaması ne diyorsunuz? Oynar mı yani? İş yapar mı bu adam?
Offside var mı?
Önce antrenmana çıkmak lazım.
Offside var. Yok galiba ya. İnanılmaz.
Benim yerime Ordur mu oynasın?
İmparator. Kanka bu adam, bu Nicky çok garip zaten. Adam sürekli bu videoyu beni etiketliyor kanka. Her gün atıyor bir de. Günlük şey tutuyor galiba bu. Niye yapıyor bunu bu adam?
Çare bu aşkımıza. Her yer karanlık ama korkma çare.
<laughs> Oğlum bir durun bir durun ya. Bak. Bak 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 bak.
Antikacı Ömer.
Antikacı Ömer.
Abla diyorum ya, ne yaptı bana bilmiyorum ama kör kütük aşıktım.
Ya Dızcı. Oğlum Hamza nonni nonni hareketler yapmayın. Sikerim bak belanızı.
Parası pulu yerin dibine batsın. Yemin ediyorum 10 milyonum da olsa.
Bu ne ya?
Çok iyi olmuş lan. Güzel hocam. En son şampiyon oldu dolar 2.15 lirayı mıydı? Harbi mi ya? O kadar oldu mu ya?
Eray says he will beat you in the rematch, Mertkan. Won't you say anything?
Bizim Umut'tan görmüş. Bizim Umut'tan görmüş. He.
Bu Meto hayranlarına bir şey söylemek istiyorum.
Meto hayranlarına sesler hocam. Evet.
Şu gif var ya.
Evet.
Ona havalı edit yapmışlar ya Bekir'e.
Bak.
Ayıptır ya.
Ayıptır ya.
You look lonely. I can fix that.
Güzel olmuş. Güzel olmuş hocam. Daha da bir şey yok galiba ya.
Suçlama beni daha fazla.
Oğlum fiziğim iyi gibi lan.
Yaralama. Ben mi sevmedim seni, yara batsın yan.
Hocam bizim harbi halı saha yapmamız lazım bir de ya. Onu harbi yapalım.
O zaman.
Ya bir dur yine başlama, bir dur yine ya.
Düzce kalsa hemen yarın.
39. Ha dili yok.
Sol üstteki edit açsana abi bak.
Hangisi bu mu?
Oh.
Oğlum bu çok iyi, bunu açtık zaten, bir daha açalım dur ya.
Zaten.
Mertcan var videosu editleri yapan çocuk görsün mü gerçek edit neredeymiş?
Eray, is Mertkan Bahar better than you?
Next question.
Lan siktir lan.
Oğlum çok iyi yapıyor.